Hayır şer gibi günde ikiyüzlü, Aydınlık ya da zifiri karanlık... Aydın havası dolar özü sözü, Sırla dolu yüz, hoplatır çaydanlık... Akar birikir, yürekte dolar su, Manen yükselir asumana duygu... Dökülür yere gözyaşında kurgu, Sulanır yüzler doğar da ozanlık... Sıkışır durur hatlarında olgu, Olmak zorunda ön yargısız doğru... Ömrü anlatır değiştikçe konu, İklim gibi yüz, bakınca dört anlık... Her çizgisinde vardır sır perdeler, Kim umursar ki yorup da irdeler... Bakınca akıl yorumda sendeler, Sinir sarar yüz, bırakmaz da hanlık... Yüzlere bak, dil ne derse aldanma, Timsah gözyaşı ağdına inanma, Makyaj akına beyhude dayanma, Boya sürer yüz, görmeyiz otantik...